Ki artık öyle bir şey olmuş ki önüne gelen şehit, demokrasi şehidi, gazete şehidi, komünistlerin ki bile ölüleri şehit, PKK'lı ölüyor şehit. Yok böyle bir şey. Bir tane şehit var. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a sahabe soruyor. Ebu Musa diyor ki ya Resulallah, bir insan cesaretini göstermek için, diğer bir insan milleti için, diğer bir insan da ne kadar yiğit bir adammış desinler diye savaşsa bunların hangisi Allah yolundadır? Diyor ki men katele litekune kelimetillahiyel ulya fehuve fi sebillah. Her kim Allah'ın kelimesi en yüce olsun diye savaşıyorsa o Allah yolundadır. Onun dışındakiler şehit olmaz. Makam için, mal için, toprak için, milliyetçilik için savaşıp da ölen şehit değildir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Her kim bunun için mücadele ediyorsa ve canını veriyorsa Allah'ın izniyle inşallah bunlar velev dünyanın neresinde olursa olsun inşallah şehitler kervanına ilhak olurlar. Tabii ki böyle can vermek için değerli Müslümanlar, en önemli konu belki burası. Şehadet bilinciyle kuşanmalıyız. Onların hayata bakışı gibi hayata bakmalıyız. Aksi takdirde ne bu yolda yürünür ne o nurlu sonuca ulaşılabilir. Çünkü onlar sıradan insanlar değiller, dünyaya farklı bakan insanlar. Şehitler imanlarına canlarını şahit kılmış gerçekten en yiğit insanlar. Nitekim Abdullah Azzam'ın Uşşakul Huvar isimli bir kitabı var. Hurilerin aşıkları anlamına gelmekte. Türkçesi de basıldı. Parantez içinde tavsiye ederim okumanızı. Takva Yayınlarından çıktı. Orada bir mücahit diyor ki anılarında ve kethirun minen nas ittehazul hayate tarikan ilel mevt. İnsanların çoğu hayatı ölüme giden bir yol edindiler. Ve ene ahtartul mevte tarikan ilel hayati. Ben ise ölümü hayata giden bir yol edindim. Hani değerli insanlar, bu cümle iki satır. Lakin manası ciltlerle kitap yazılacak bir cümle. Dolayısıyla şehitler gerçek hayatın ölümle başladığına yakinen iman eden kimseler. Ki gözünü kırpmadan velev ki gençliğinin bağrında dünya ve nimetlerini, o güzelim hanımlarını, dünya süsü çocuklarını, hakeza mallarını ve mülklerini arkada bırakıp önlerine dünya küfünü alıp onlara meydan okuyabilmekteler. Ki bunların hayata bakışı bu. Aksi takdirde bu yolda yürünmez. Hakeza değerli Müslümanlar, merhum Libyalı Ömer Muhtar diyor ki savaş dinimizin emridir, galibiyet ise Rabbimizin takdirindedir, nasip eder veyahut da eylemez. Dolayısıyla şehitler bize şunu söylemekte ki değerli Müslümanlar, Başarılı olmak veya başarısız olmak sonuçla alakalı bir husus değil. Dünyada bir yere ulaşmak, belli bir bölgeyi hakimiyet altına almak, orada İslam şeriatını uygulamak tabii ki istenilen bir husus, amaçlardan bir tanesi. Ama asıl amaç Allah'ın razı olacağı şekilde mücadele edip son nefesi bu şekilde hitama erdirmek. Dolayısıyla şehit olan kardeşler bu anlamda hepsi en başarılı insanlardır. Tersten gelirsek, eğer başarı dünyevi anlamda bir yere ulaşmak ise Allah muhafaza ne Zekeriya aleyhisselam ne Nuh aleyhisselam başarıya ulaşmamışlardır. Diyor ya Nuh aleyhisselam فَدَعَا رَبَّهُ اَنِّي مَغْلُوبٌ فَانْتَصِرْ. Diyor ki ya Rab, Rabbine dua etti. Dedi ki ya Rabbi ben mağlubum, bana yardım et. Haşa Hazreti Nuh isabetsiz davrandı. Yolu bilmiyordu. Strateji bilmiyordu. Konjonktüre göre hareket etmedi. Haşa ve kella. O Rabbinin emrettiği şekilde yürüdü. Seyyid Kutub'un ifadesiyle Allah Teala 12 adam için, 12 adam, altını çiziyorum, dünyanın altını üstüne getirdi. Galipler onlar, mağluplar bu yolda canını esirgeyenler, aldığı nefesi kendisine veren Rabbi için kullanmayanlar, Rabbim bizi inşallah kullananlardan eylesin değerli Müslümanlar.